Yani Halcim, sen aslında yüreği iyilik dolu, kafası çalışan, mantıklı, sağduyulu bir kadınsın. Söylediğin, yaptığın her şeyde son derece akıllıca. Yani gerçekten böyle. Ama karşımızdakinin olduğu gibi görmeyip onu Tanrılaştırma sonra da sanki böyle bir tanrı olabilirmiş de olmuyormuş diye ona kızmak... Ama biraz haksızlık etmiyor musun? Keşke en baştan beri hayal ettiğin o karizmatik başarılı aktör olabilseydim. Ama değilim. Ben basit bir adamım. Eşin kötüsü galiba öyle de kalmak istiyorum. Yani Nihal'cığım, sen aslında yüreği iyilik dolu, kafası çalışan, mantıklı, sağduyulu bir kadınsın. Söylediğin yaptığın her şeyde son derece akıllıca. Yani gerçekten böyle. Ama karşımızdaki ne olduğu gibi görmeyip onu tanrılaştırmak, sonra da sanki böyle bir tanrı olabilirmiş de olmuyormuş diye ona kızma. Bana biraz haksızlık etmiyor musun? Keşke en başından beri hayal ettiğin o karizmatik, başarılı aktör olabilseydim. Ama değil. Ben basit bir adamım. Ve işin kötüsü galiba öyle de kaldı.